Biz o zaman susalım. Hayır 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 alma. Olsun 106.
Karnımın sesini duydun mu?
Acıktın mı?
Evet.
<laughs> Elini sokma.
Ki.
Çocuğun kafasını karıştırma öyle elleyip itip.
Dandara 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 dara dara.
Sonraki. Biraz da şurada. Aa!
Allah.
Olur prodüksiyon kadar. Yok yok iyiyiz. Merhaba.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz Ardişko?
Ezogelin çorbası en sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğin, en sevdiğin. Artık biraz sağlıklı tarifler yapalım dedik. Bugün ezogelin çorbası yapıyoruz. Ardişko buna gerçekten bayılıyor. Her bulduğu yerde yiyor. Şimdi evde yapıyoruz. 100 gram soğan ikiye bölünmüş. Biz soğanımızı soyduk sizi oyalamamak adına. İkiye bölünmüş soğanımızı koyuyoruz. Buyurunuz Arda Beyciğim. 2-3 diş sarımsak.
Ben 4.
4 sarımsak mı koyacaksın? 1, 2.
Ölçü kabının kapağını kapadım.
Kapatıyoruz. Sonraki deyiniz. Çeviriniz.
Ezogelin çorbasını en çok sevdiğim çorba. Ezogelin çorba anlatılmaz yaşını.
Spatula ile sıyırınız.
Ya işte kolay. Okumaya gerek var ama yok. Yok.
Ne diyor? 40 gram domates salçası.
Yani 40 sadece bunu göstersene anlayacağız.
Domates salçası alalım.
40.
Koyuyorum salça.
Okuma yazma bilmeyenler için de olabilir mi?
Kaç oldu? 30 gram tereyağı. Şimdi ben tereyağları küp küp kesip buzdolabında saklıyorum. Çok kolay oluyor.
Gelmek üzere.
Yaşasın. <laughs> İşte başarı. Sonraki ölçü kabı kapatınız. 7
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
4 3 2 1. Şimdi ne diyor? 200 gram kırmızı mercimek. Kırmızı mercimeği alalım Arda Beyciğim.
Kırmızı verdim.
Orada. Rakamlara bak Arda, rakamlara bak, kaçıracağım. Aa.
194. 2
Yemek kaşığı kuru nane. Bak bu beyaz değil ya. O yüzden tezgah payı yok. Bir daha.
Yeşiller için de tezgah payı yapalım mı?
Yapmayalım. Yeşiller için olmasın tezgah. Olmuş zaten. Bak dökülmüş.
Tezgah payı.
Aa!
Al tezgah payı.
Tezgah payı. Sonraki. 30 gram.
17, 30.
Tamam. Sonraki. 20 gram pilavlık bulgur.
Dandara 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 dara dara.
Tuz. Ay öyle mi dökeceksin? Tamam. Hadi dök. Bu stilden vazgeçemedik. Karabiber. Tamam.
Ben bir keresinde bunların içine ne koydum biliyor musun?
Böylece karabiberi bitirdik. Sonraki. Ne koydum?
Köpük sıvısı.
Pul biber. Şey olan mı? Deneme tüpü gibi olan mı?
Evet.
Ay karabiber hapşırtıyor.
Ama
Şimdi pul biber koyuyoruz. Bu biraz damak tadına kalmış bir şey. Ardişko acıyı biraz seviyor. Ona göre koyuyor. Yine de çok koyma istersen. Ben çok sevmiyorum acıyı. Ben de içeyim çorbayı. Su oda sıcaklığında. Dur yavaş.
Koy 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 koy. Yeter.
Kapağımızı kapatıyoruz.
Ya mama tam da değil artık.
Sonraki. Şimdi çorbamız pişecek. 50 dakikamız var. Ezogelin çorbası. Arda'nın favorisi. Biraz acılı sever. Hazır paketleri de yer. Ona ben yapamadığım için hep hazır paketleri yiyordu açıkçası. Şimdi <laughs> artık yapıyoruz ve yiyor. Hatta acısını fazla kaçırıyor. Ben yiyemiyorum bazen.
10, 9, 8, 7,
5, 4, 3, 2,
1, 0.
Çorbamız hazır. Kaşık koydum buraya Ardişko, kaşık arıyorsan.
Dökülmesin diye ters tutar.
Oo, sıçrattım çok.
Her şeyi kızmış limon. Kızgın limon sıktım ben.
Tamam. Üfle hatta bence.
Üf.
Çorbamıza limon da sıkıyoruz. Daha da lezzetleniyor. Özellikle kış aylarında vitamin olarak da geri dönüyor. Güzel mi?
Evet.
Elimize sağlık mı? Başardık mı?
Evet.
Çak.
Yüksel.
Oo, yükseldim. Afiyet olsun. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.